Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Siz kasasla
Bu oyun kaçmaz ama bu oyundan kaçabiliriz. Ne oynuyoruz kızım?
Pull him out.
Arkadaşlar oyuna geçelim, ne olduğunu siz görün. Hadi bakalım. Aa, bunu tıkla diyor. Tıkla bakayım canım. Ha! Kilitleri çekeceğiz. Şimdi piramitlere doğru yola çıktık. Macera başlasın.
Harita.
Aha. Bu Save the Girl'e benziyor.
Mısır, Mısır.
Save the Girl'e benziyor. Dur bakalım Şen, ne oldu?
Biz niye artık Save the Girl'ü oynamayalım?
Oynarız kızım. Nereye girdik? Tövbe bismillah.
Ama Sevdi Girl bit.
Aha evet. Şimdi bunu çek diyor.
Baba kedi kulaklıktan ses geldi.
Aha.
Dın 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 ses geldi kedi kulaklıktan.
Farklı bir ses mi?
Evet.
Olabilir ya. Next'e bakayım. Evet. Şimdi bunu nereye düşüreceğiz? Bunu adamın kafasına düşürsek sıkıntı olur mu? O zaman şöyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Tamam. Güzel.
Tamam.
Böyle böyle bölümleri geçeceğiz. Ama ilerleyen oynayacaksın.
Ama ben de oynayacağım.
Bir dakika, komşu komşu ne var? Anam help diyor. Aha. Help dedi, onu niye kurtarmadı?
Mısır'a geldik.
Kızım şurayı açıp girmemiz lazım yoksa... Aha geçtik, çok güzel.
Baba Mısır'a geldik.
Kızım Mısır'dayız ve piramitlerin içindeyiz, anladın mı? Sadece izle. Evet, arkadan volkanlar. Aa, şimdi bunu çözsek. At bakayım aşağıya, bir dakika, ne olacak şimdi o?
Aşağı.
Tamam. Bunu ver. Çantayı doldurduk. Geçtik.
He.
Ufak ufak hareketlenmeler var. Evet, tekrardan aa, şimdi arkadaşlar bundan sonra zorlaşmaya başlıyor. Şimdi neyi çekeceksin, neyi çekeceksin kararlaştıracaksın. Aha. Söndü. Tamam. Onu da kaldır.
Aa, altın.
Of. Bütün altınları, elmasları topluyor. <laughs> Nasıl eğleniyor ama. Güzel.
Note.
Save the Girl gibi ben bayağı beğendim oyunu. Aa bir dakika. Aa. Elması taktı. O da ona ne verdi? Hayır. Help diyor. Elması verdik. Şimdi bir tane de şey alacağız.
Ne alacağım?
Balta gibi bir şey alacağız. Nereye geldik?
Sevdi gelin canavarı.
Allah. Aynen. Bence onun yapımcıları yaptı bunu. Anam. Zombi nereye gitti? Şimdi onu açarsan onlar gider. Tamam, aşağıda aç. Yanlış yaptın. Aa doğru. O zombi ayağında böyle bir tutarsa var ya, ortalık karışır. <laughs> Next'e bakalım. O kadar. Allah! Bekle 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 bekle. Şimdi. Şimdi zombiyi halletmemiz lazım. Tamam güzel. Ay ne oldu? Anam nereden geldi ben bu sıra diyor. O da gitti. Tamam. Şimdi şeyi açacaksın. Onu aç. Tamam. E, kapı nasıl açılacak? Onu da çekebilirsin.
Sonra kemili.
Balta bulacağız. Yusruş'um balta lazım. Mumya çıkartacağız içinden biliyorsun değil mi?
Hı hı, mumya.
Allah. Aa, onun elinde. Onun istediği o, o ama o asa gibi bir şey. Taşı. Taş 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 taş. Hayır onu çekme. Taşı çek, içine düşsün. Çekme. Çekme onu kızım, onu niye çekiyorsun?
Bunu çekeceğim zor, bunu çekeceğim üstüne düşecek.
Hayır. Hayır. Tamam ben karışmıyorum. Bakalım nasıl geçecek oradan. Geçecek mi? Zıplaman lazım. Yusra gerçekten var ya şu an çok utanıyorum ya. Rezil oldum biliyor musun? Rezil oldum. Ben dedim ki o delikten atlayamaz. Aa onu da verdi, ne çıkacak? Aa! Woohoo! Save the Girl çıktı. Vay be! Ay, e, röportaj mı yapacaklar bizle? Ne oluyor? Şovera diyoruz ya.
Hayır, röportaj yapmamı istemiyorum.
Ne yapıyoruz burada biz? Bura neresi?
Bana ne neresi?
Ha, buraya bir şeyler harcayacağız, bir şeyler yapacağız. Müze yapıyoruz.
Müze mi?
Aynen, next level'de şuradan.
Nasıl level?
Buradan topladıklarımızla biz herhalde müze yapacağız. Aa değişti. Şimdi nereye geldik? Aha. Ana kaçak var.
Kaçak var.
O neyin kaçağı?
Kaçak ne?
Bir dakika. Kız maske kitap. Kız maske kitap.
Sergal.
Kız maske kitap. Hangisi? Hayır. Yandı. Ay yukarı çek. Yukarı çek. Yukarı çek. En yukarısı.
Bura mı?
Ortası, çek onu. Söndür. Aç. Allah'ım kızı maskeyi alacaktık ilk. Ver bakayım.
Ben yapacağım.
Zor biraz ama ya. No thanks de. Yukarı çekeceksin. Önce yukarısı.
Bura mı?
Çek aynen. Çek. Tamam. Söndürdük. Tamam şimdi adamı aç. Adamı aç. Adamı aç. Oh maskeyi aldı tamam. Şimdi aşağıya sal insin. Tamam çık oğlum çık oğlum. Sevim Bey bırak vallahi o boğulacak. Neyin kokusu oldu belli değil. Ortalık pis pis koktu.
Bu ee, bu çocuk Büyük Yavuz Selim.
Aşağıya basın o tekste. Evet nereye geldik?
Bu çocuk Büyük Yavuz Selim.
Evet şimdi ayva yedik. Şimdi burada ne olacağı belli değil. Sabunla köpük yapabiliriz. Ay ne oluyor? Yusra sabunu aşağı sal.
Sabun değil ki, para altın.
Yukarıdaki para, alttaki sabun.
Ha, sabun.
Çek. Abo su gitti. Parayı da aşağı at.
Tamam, şimdi aç bakayım. Olması lazım şimdi. Hadi. Çok ilginç bir bölüm oldu. Vallahi var ya, çok acayip değişik bir şey oldu.
Ama değişik bir şey oldu.
Next de canım. Güzel oymuş, ben beğendim. Şimdi kitap, kitap kullanacağız. Aşağıya ne yapacağız?
Bakalım da bunu atalım.
Onu attı. Suyu at aşağı. Suyu at aşağı. Suyu suyu indir onu.
Suyu.
Hayır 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 hayır, hayır. Aşağıda en aşağısı. Kızım ortası. İndir. Çek. Tamam, kitabı al aşağı. Kitabı almazsan gidemezsin. İndir. Tamam hadi oğlum, hareket et birazcık. Bizi bekleme ya. <laughs> Ne oldu?
Bunun için ya.
Nereye gitti o?
Dışarı çıktı teler. Çöpler yani.
Allah Allah. Next level. Next level.
Bunun için biz uğraştık.
Help. Nasıl bir ses, gözünü seveyim, kedi gibi. Abo, eti ver. Aynen. Ortayı çek. Eti ver. Parayı sal. Parayı aşağı atman lazım. Bunda bacı para topluyor. Müze açacak çünkü. Çek aşağıya. Çek kızım, et bitmeden. Eğer o köpeği açmasaydık ne olurdu biliyor muyuz Roş? Yerlerde onu. <laughs>
Ee, iyi ki eti açtık.
Eti açtın. Allah! Maskemiz var, tamam.
Ha Sevgel.
Aynen! Ona ulaşacağız. Eti ver. Parayı at.
Pala.
Köpeği çek.
Köpeğini mi çek?
Çek. İnsin aşağı. Köpek bütün hepsini soludu, bertaraf etti. <laughs> Kız, kızı ısırma.
Sevgel.
Oğlum yiyeceksen ye, kemikle etle oyun oynuyor ya. Ben olsam o eti yemiştim şimdiye kadar. Neyi bekliyor ben anlamadım ki.
Oyuncak şey. Hmm, oyuncak e, şey galiba.
Aha, Save the Girl'ün evi yanıyor.
Sevgel.
Şimdi ne yapacağız? En üstteki, hayır en üstteki.
E, bunu mu?
Aynen aynen onu çek. Mantıklı ol. Önce ateşi söndüreceğiz. Sonra maskeyi aşağı atacağız Save the Girl için. Maskeyi aşağı at.
Sevgel.
Tamam, bir daha aşağı at o maskeyi.
Hemen hemen.
Allah gitti. Hii. Ay. Ay ne yaptım ben? Çek bakayım. Bir dakika, kurtuldu mu? Tamam ya, ben maske gitti diye oyunu kaybettik zannettim.
Ha.
Güzelmiş. Aynı Save the Girl gibi bu.
Geri dönelim mi?
Hayır hayır devam et. Hayır kızım.
Yapamadık diye.
Al, al yavrum. Onun babası, ana hırsızlar geliyor.
Getir de.
Sarı gel.
Kaçma. Ka Allah şimdi hırsızı ne yapman lazım? Ben biliyorum ne yapacağımızı.
Ne?
Anam bu koku ne? <laughs> Nasıl bayıldı o üstroş? Şimdi ne yapacağım? Parayı indir, parayı indir.
Palayı.
Parayı indir aşağıya bakalım.
Ama bu para burada ya, burada olması lazım. Yoksa buraya.
Dur bir indir. Orayı zaten açmak zorundayız. İndir parayı bakayım, para işe yaradı mı? Ne oldu? Aha. Kurtulduk. Kızım sana bir araba alacağım. Seni güzel okullarda okutacağım diyor.
O okudu bitti zaten, evlenecekler.
Eyvah. Bu ben karışmıyorum. Olay sende. Bende değil. Sende. Ne yapacaksın? Mantık yürüt.
<laughs>
<laughs> Adamlar var ya şey oldu, patates kızartması. Evet. Müthiş bir hareket yaptın. Seni tebrik ediyorum. Parayı indir. Ah, kilitleri aç. Ve bölümü geç. Köpek parayı oğlum, paralar lazım. Bu adam müzeci, bu adama para lazım.
Evet, para lazım.
Kaçalım kızım buralardan.
Aa!
Ha, uçak gitti. Ne oluyor? Uçaktan attı. Allah, böyle bir şey olamaz.
İçindeler.
Devam edecek dedi. Uçak yanıyordu. Aha! Uçak kazası geçirdiler. Allah'ım, bir macera daha başlıyor.
Sen göl nerede?
Sanki.
Göl nerede? Göl.
Sevdi gör gitti kızım. Küçük kızımız kaybolmuştu. Onu babası mağaraya girdiği araba için.
Babası değil.
Oo, efsane bir düzenek.
Babası değil.
Şimdi bakalım ne yapacak Yusuf'um.
Arkadaşlar onlar.
Tamam. Çok güzel. İndir. Mükemmel. Müthiş. Aşağı çek. Ve devam et. Oğlum bakma, biraz hareketlen. Aa, geçti mi? Geçti, tamam. Sevdi Girl'ü bulabilecek miyiz acaba? Devam et. Bence bulabileceğiz gibi geliyor ama yani tahmin etmek de zor. Oo, şimdi düzeneye bak sen. Eyvah, o gitti. Tamam. Yarasa mı var onun içinde, saman mı var?
Bir şey gibi.
Yukarısı. Ne o geldi adamın kafasına? Arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. Bakalım Save the Girl'ü kurtarabilecek miyiz? Devamının gelmesi için ne yapalım?
Ben abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.